Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte sıra dışı zamanlarda öğretim teknolojilerinin kullanımı hakkında bir slide inceleyeceğiz. Konu başlığı olarak tercihim öğretim teknolojileri ve deprem dönemi boyunca kullanımı oldu. Burada görsellerde de desteklediğimiz şekilde incelersek, öncelikle öğretim teknolojisinin ne olduğu hakkında bir bilgi verelim. Öğretim teknolojisi kurumsal tasarlanmış, müfredatlandırılmış ortamlardaki istendik öğrenmenin geliştirilmesi için kullanılabilecek süreç ve araçların çözümlenmesini, tasarlanmasını, geliştirilmesini, uygulanmasını ve değerlendirilmesini inceleyen bir bilim dalıdır. Deprem dönemindeki yukarıda tanımını verdiğimiz öğretim teknolojilerinin nasıl faydası olmuştur? Bu sıra dışı zaman olarak tercihim deprem, yani yaşadığımız olağanüstü hal oldu. Burada öğretim teknolojilerinin faydaları, bu eğitim süreci nasıl olmuştur, nasıl işlenmiştir, süre gelmiştir bunu inceleyeceğiz. Türkiye'de 2023 Kahramanmaraş depreminin ardından bölgede yaşayan büyük tahribat, hayatın tüm yönlerini olduğu gibi eğitimi de büyük yönde etkilemiştir. Depremin ardından eğitime devam etme ihtiyacı ortaya çıkmış ve önemli bir çözüm olarak uzaktan eğitim gündeme gelmiştir. Buna ilişkin olarak YÖK 2022-2023 bahar yarı yılında uzaktan eğitim kararı almıştır. Görselde çocukların çadır kentte bir eğitim sürecinin inceliyoruz. Deprem sonrası dönemde çoğu kişi tarafından alışılmış ve benimsenmiş olan yüz yüze eğitim yönteminin hemen aktive edilmesi, barınma mekanlarında meydana gelen yıkım, öğrencilerin, öğretim elemanlarının ve çalışanların kaybı, okul, üniversite ve yurtların yıkımı ve yaşanan şok etkisiyle oluşan yeni duruma adapte süreci gibi faktörlerden etkilenilmiştir. Tüm bu aksaklıkların uzaktan eğitim yöntemiyle aksayan eğitim sürecini hızlandırılarak ve neredeyse kesintisiz olarak ifade edebileceğimiz bir şekilde öğrencilerin eğitim süreçlerine devam etmeleri amaçlanmış ve olabildiğince sağlanmıştır. Bu durum tüm eğitim öğretim kurumlarında olduğu gibi yüksek öğretim kurumları içerisinde de geçerlidir. Ancak uzaktan eğitim sistemini kullanmak için güçlü bir internet altyapısı gerekiyor. Çünkü uzaktan eğitim, hatta bugünkü e-öğrenme sistemi öğrencilerin internet bağlantısı olan bir cihazla derse katılmalarını gerektirir. Deprem yüzünden bazı bölgelerde internet bağlantısı sorunu yaşanması, öğrencilerin eğitimlerini sürdürmelerini zorlaştırmaktadır.
Özellikle deprem sonrası dönemde internet altyapısı sorunu yaşayan öğrencilerin eğitimleri aksayabilir. Çünkü sadece internetin varlığı yeterli değildir. Bu öğrenme ögelerini takip edilebileceği bilgisayar, cep telefonu gibi cihazlara gereksinim mevcuttur. Eğitimi sürdürebilmek açısından ihtiyaç sahibi öğrencilere uygun donanımlar sağlanmalıdır. Örneğin öğrencilere tablet veya dizüstü bilgisayar gibi cihazlar dağıtılabilir, temin edilebilir. Bu tarz aksaklıkların oluşabileceği bu sıkıntılı süreçte uzaktan eğitim ve çeşitli öğretim teknolojilerinin kullanılması öğrenci ve öğretmenlerimiz açısından zor bir hal almaktadır. El ele verip kenetlenmemiz gereken bu dönemde ihtiyacı olan öğrenci ve öğretmenlerimizin yardımına koşmak eğitim sistemimizin ve düzenimizin aksamamasında önemli bir rol oynamaktadır. Yarınlarımızı daha güzel bir Türkiye bırakmak için eğitim sistemimizi çağın gerekliliklerini çeşitli öğretim teknolojilerini kullanarak en üst seviyede tutmamız çok büyük önem arz etmektedir. Bu olağanüstü durumda öğretim teknolojilerinin olabildiğince tabii ki de yardımı olmuştur bize. Ama bu öğretim teknolojilerine gelmeden önce birçok şeye ihtiyacımız vardı zaten. İnternet altyapısı dediğimiz gibi ya da tablet, telefon, bilgisayar gibi ihtiyaçlarımız mevcuttur. Bunlar sağlandıktan sonra öğretim teknolojileri olabildiğince işlenmiş, süre gelmiştir ve faydasını gördük tüm öğrenciler olaraktan. Tüm öğretmenlerimize teşekkür ediyoruz. Geleceğin güvencesi sağlam temellere dayalı bir eğitime, eğitim ise öğretmene dayalıdır. Mustafa Kemal Atatürk'ün sözüyle de slaytımıza son veriyoruz. Herkese iyi günler dileriz.